Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Hoca. Bugün sizlerle doğrular ve açılar konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki daha önceki senelerde biz e, bu konuyu görmüştük. Yani doğru nedir, ışın nedir, doğru parçası nedir bunları görmüştük. Bunun yanında iki doğrunun birbirine göre konumlarını görmüştük, durumlarını görmüştük. Şimdi de bu sırada düzlemde üç doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Evet, bir tane düzlemimiz var. Buradan başlayalım. Bir tane düzlemimiz var. Düzlemde D bir, D iki ve D üç doğrularının ortak noktaları yoktur. Evet, gördüğünüz gibi ortak bir noktaları yoktur. Bu doğrular birbirini kesmez. Evet, bu üç doğru birbirine paraleldir. Tamam. D bir, D iki paralel olsa da olmasa da D üç doğrusu iki doğrunun keseni. Yani şunu demek istiyor. Ben aldım bu doğruyu. Şöyle, şöyle ya da tam tersi şöyle şöyle yerleştirdim. O zaman D bir ve D iki paralel olsa da olmasa da D üç doğrusuna iki doğrunun keseni diyeceğim. Geldim bu duruma. Düzlemde D bir, D iki doğruları birbirine paralel. D üç doğrusu ise bu paralel doğruları dik olarak keser. Şimdi gerçekten de D bir ve D ikinin hiçbir e, ortak noktaları yok. O zaman bunlar paraleldir rahatlıkla diyebilirim. D üç doğrusu ise bu paralel doğruları dik olarak keser. Evet, dikme işaretimizi de vermiş. Dik olarak kestiğini görüyoruz. Şimdi bir uyarımız var. D bir ve D iki birbirine paralel olduğuna göre D üç ortak dikmedir. Tamam mı arkadaşlar? D bir, D iki paralel olduğu müddetçe bu D üç doğrusuna dik olduğu zaman ortak dikme deriz. Tamam. Buna geldik. Üçüncü düzlemimize geldik. Düzlemde D bir, D iki ve D üç doğruları bir noktada kesişirler. Gerçekten de K noktasında kesişiyorlar. Geldik uyarımıza. D bir, D iki, D üç doğruları gibi aynı bir noktadan geçen doğrulara ne dermişiz? Noktadaş deriz ya da noktadaş doğrular geliriz. Tamam. Geldim dördüncü düzlemime. Düzlemde verilen D bir, D iki ve D üç doğruları birbirlerini ikişer ikişer keser. Tamam, bakalım. İlk önce D bir ve D iki doğrularını birbirine hangi noktada keser diye bakalım. D bir doğrusu ve D iki doğrusu K noktasında birbirlerini keserler. Geldim D bir ile D üçe. D üç bu değil mi? D bir de bu değil mi? O zaman birbirini L noktasında keserler. Geldim D iki ile D üçe.
D iki, D üç. Onlar da birbirlerini M noktasına keserler. O halde bu doğrular birbirlerinin ikişer ikişer kesişirlermiş. Şimdi de geldik açı kısmına arkadaşlar. Şimdi bir açıyı biz tanımlarken iki kol yardımıyla tanımlıyoruz. Ya da buna biz e, kenar diyoruz. Açının kenarları ya da açının kolları diyoruz. Tamam. Bu açının bulun, içinde bulunduğu bölge iç bölge, dışında bulunduğu bölgeye de dış bölge deriz. Bu köşeye de O noktası deriz. Tamam mı? Şimdi geldim bu açıyı okumaya. A, O, B açısı ya da B, O, A açısı ve şapkalı şekilde ben bunları gösteririm. Veya sadece O açısı diye okurum. Tamam. Gelelim tanımlarımıza, asıl konumuz olanlara. Bir açı ile aynı ölçüye sahip başka bir açıya eş açı denir. Tamam. Bir açıyı iki eş parçaya ya da eş açıya ayıran ışına da açıortay denir. Gelin bunu bir e, verdiğim kısa bir örnek üzerinden inceleyelim. Şimdi A B C açısı neyle kesilmiş? B D ışınıyla. Yazmışım A B C ya da C B A ya da B açısı. Açı ortayı neymiş? B D ışınıymış. Ne yapmış? İkiye bölmüş. altmış altmış ayırmış arkadaşlar. Anlaştık mı? Açıortayın görevi bir açıyı eş iki açıya ayırmak. Bir ışın yardımıyla. Bu ışına da açıortay diyormuşuz. Gelelim iki tane örneğimiz var. Onları inceleyelim. Şimdi P R S açısının açıortayını çizelim demiş. Şimdi bunlar eş kareler olduğu için çok rahatlıkla bunun ortasından bir açıortay çizebilirim. Çünkü çok açık bir şekilde gözüküyor. Ve hemen arkasından açıortay işaretlerimi yerleştiririm. Geldim örnek ikiye. B D E B C'nin açıortayı ve A B C noktalı doğrusaldır diyor. Ve ne diyor? M E B D elli beş derece ise açı M A B E nedir diyor. Şimdi burada bana söylediği şey E B C'nin açıortayı olduğu B D ışınının. O zaman B D ışının görevi ne? İki eş parçaya ayırmakmış. Değil mi arkadaşlar? Tamam. Neymiş? elli beşmiş yerleştirmişim. Buraya da elli beşmiş yerleştirmişim. Toplam kaç yapmış? yüz on. Bunlar bütünler açı olduğundan ne yapar? yüz onu yetmişe tamamlar ve yüz seksen olur.
<clears throat> Evet, açılarla devam ediyoruz. Şimdi bana D iki, D üç ve D bir gibi açılar vermiş. Çok güzel. Ee, D iki ve D üç birbirine paralel ve D bir onları kesen doğru. En az birer kenar doğruları aynı olan veya paralel olan açılara yöndeş açılar denir demişler. Şimdi şunu şu şekilde gösteriyoruz. Bakın ne diyor? En az birer kenar doğruları aynı ve paralel olan açıları. Şimdi bakın bununla bunun farkındaysanız paralel olan açılar. Paralelleri ortak olan açılar değil mi? Şimdi geldim aynı şekilde burada da. Yani nereye geliyor? Bu kenar, do- kenar doğruları aynı veya paralel olan açılara yöndeş açılar denir. Aynı renkte boyadığım açılar da yöndeş açılardır. Yani R ve C birbirine yöndeş açılardır. P ve K birbirine yöndeş açılardır. T ve M birbirine yöndeş açılardır. S ve N birbirine yöndeş açılardır arkadaşlar. Şimdi geldik ikincisine. D iki ve D üç birbirine paraleldir. Bu paralellik işaretiydi. D iki paraleldir D üç. Ve D bir onları kesen doğrudur. Tamam. Paralel iki doğruyu üçüncü bir doğru kestiğinde bu doğrular arasında kesenin her iki tarafına olan açılara iç açılar denir. Ne demek istiyor? Şimdi paraleller arasında olacak ya da ne diyor? Bu doğrular arasında ve kesinin her iki tarafında. Bak bu doğrular arasında ve kesinin her iki tarafında bulunan açılara biz ne dermişiz? İç açılar dermişiz. Geldik. D iki D üçe paralel ve D bir onları kesen doğru. Doğru. İç ters açılar iç açılardan kesenin ters tarafındaki komşu olmayan açılardır. Şimdi şunlar iç açılardan kesenin ters tarafındaki komşu olmayan açılardır. Şimdi gördün, kesti. Bunlar ikisi komşu açı mı? Değil. Ters tarafında komşu, pardon bunlar komşu açılar mı? Komşu açılar. Peki bunlar komşu açılar mı? Değil. Komşu olmayan açıdır. Bunlar komşu açılar ama bu ikisi komşu olmayan açılardır. Zaten aynı renkte boyadıkları iç ters açılar. Yani K ile P iç ters açı, N ile M iç ters açıdır arkadaşlar. Geldim. D bir, D iki ve D üç onları kesen doğru. Doğru. D bir ve D iki paralel, D üç onları kesen doğru. Paralel iki doğrunun üçüncü bir doğru kestiğinde paralel doğruların dışında ve kesenin her iki tarafında olan doğrular dış açılar denir.
Şimdi paralel doğruların dışındalar. Evet, kesenin her iki tarafında da bulunuyorlar. Bunlara ne deniyormuş arkadaşlar? Dış açılar deniyormuş. Geldim. D iki paraleldir D üç ve D bir doğrusu kesen doğruymuş. Şimdi aynı mantık iç ters açılardan geliyor. Burada da dış açılardan kesenin ters tarafındaki komşu olmayan açılardır. Şimdi şunlar görüyorsunuz ki kesenin dışında olanlar değil mi? Yani dış tarafında, iki doğrunun arasında dışında ve kesenin iki tarafında olanlardır. Ve şunlar da komşu olmayan açılardır. O zaman derim ki bunlar dış ters açılar. Yani S ve T birbirine dış ters açılar, R ve P birbirine dış ters açılardır. Rahatlıkla diyebilirim. Geldim. D iki ve D üç ve D bir onları kesendir. Ölçülerin toplamı yüz seksen olan veya birbirlerini yüz seksen, yüz seksen dereceye tamamlayan açılara bütünleyen açılar denir. Şimdi burası diyelim altmış olsun, bu bunu yüz seksen tamamlayıp yüz yirmi oluyor. İşte ben buna bütünleyen açı diyorum. A ile B bütünleyen açı. C ile D birbirini bütünleyen açı. E, F, E ile F birbirini bütünleyen açı. H ile F birbirlerini bütünleyen açılardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik doğruda açılarda pratik kuralları. Kural bir, U kuralı. Şimdi zaten şekilden de anlaşılacağı gibi U şeklinde bu. Değil mi? Tamam. Kural şu. Çok basit. X artı Y yüz seksen. Yani X ile Y birbirini bütünleyen açılardır. Gelin bunu bir örnek üzerinden inceleyelim. Kullanalım. Şimdi ben şuradan bir tane buna paralel bir doğru çiziyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi diyorum ki burası yüz elli ise, tamam mı? Burası yüz elli ise burası otuz derecedir. Neden? Bununla bunun toplamı yüz seksendi. Bununla bunun toplamı da yüz seksen olacak. Değil mi? Geldim. Şimdi burada bu da paralelmiş. O zaman şöyle söylerim. Burası yetmiş ise burası kaça tamamlanacak arkadaşlar? yüz ona tamamlanacak. Burası otuz ise buraya da ne düşer? seksen derece düşer. O zaman ne olur? Bana neyi soruyordu? B C D'yi soruyordu. Gerçekten de B C D açısı seksen derece geliyor. Gayet basit, uygulaması kolay olan bir e, soru tipi. Geldik kural ikiye. Buna da M kuralı diyoruz biz. Zaten çok da belli. M şeklinde. Tamam.
Şimdi buradaki kural da şöyle. İçteki açıların toplamı dıştaki açıya eşit. Yani M'nin içindeki açılar x artı y, dışındaki açıya eşit. Gelin bunu bir örnekle çözelim. Şimdi neymiş? Bana neyi soruyor? M, N, P'yi soruyor. Tamam, bana elliyi vermiş. Hadi buraya da x diyeyim. Tamam. elli artı x eşittir ne? seksen olacak. seksen derece olacak. Karşıya attım, ne gelecek? otuz derece. Demek ki x neye eşitmiş? X otuz dereceye eşitmiş arkadaşlar. Geldik kural üçe, kalem ucu kuralına. Onda da kural şöyleymiş. Kalemin içindeki, yani kalem ucu dediğim için kalem ucuna benziyor zaten. Kalemin ucundaki bütün açıların toplamı üç yüz altmış dereceye eşitmiş. Geldik bunu bir kuralla uygulayalım. Şimdi burada bir kuralın yanında bütünleyen açısını da kullanacağız. Şimdi demiş ki D ile M birbirine paralel, D ve M doğruları birbirine paralel olduğuna göre şunu aslında uzatıyoruz. Daha doğrusu şöyle D doğrusu, bu da M doğrusu. Tamam. Olduğuna göre X kaçtır demiş. Şimdi kalem ucunda neydi? Ya da buna roket kuralı da derler. yüz yirmi artı yüz on ne yapar? yüz yirmi artı yüz on iki yüz otuz derece yapar. Tamam. Burası iki yüz otuz derece ise ben burayı neye tamamlamak istiyorum? üç yüz altmışa. üç yüz altmış eksi iki, üç yüz altmış derece eksi iki yüz otuz derece sıfır, üç ne yapacak? yüz otuz derece. Ama neresi yüz otuz derece? Burası yüz otuz derece. Tümleyen açıdan da ne olması gerekiyor? X artı yüz otuzun yüz seksen olması lazım. Neden tümleyen açılar? X eşittir karşıya attım, çıkarttım bunu, ne geldi? elli derece geldi arkadaşlar. Gelelim devamına. Şimdi kural dört. Z kuralı ya da Z kuralı, hangisini dersiniz? Burada da şuradaki içteki X ile içteki Y birbirine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Gelin bunu bir örneğini çözelim. Şimdi gelmiş, ne demiş? Paralel. Evet, bunlar da önemli olan paralel olmaları. Geldik. D bir D ikiye paralelmiş. Tamam, D üç de bunların keseniymiş. Burası altmışmış. Burası X. Aslında bunu şuradan da çözebilirsiniz. Burası U kuralıdır. altmış artı X'ten ne yapar? yüz yirmi olur. Şurası yüz yirmi yapar yüz seksen tamamlamak için. Ee, şimdi ama ben burada Z kuralını kullanmak istediğim için onu yapmayacağım. Şöyle. Burası tümleyen için olmayacak mı? Buraya da şey diyelim, Y diyelim.
Y artı altmış derece eşittir yüz seksen derece olmak zorunda değil mi? Y eşittir yüz seksen derece eksi altmış derece yaparsam yüz seksen eksi altmıştan da yüz yirmi derece gelmez mi? Y eşittir yüz yirmi derece olmaz mı? Olur. Şimdi Z kuralından neydi? Burası neyse burası da oydu. O zaman X de direkt ne gelir? yüz yirmi derece gelir. Tamam mı arkadaşlar? Geldik son kuralımıza. Bu da zikzak kuralı. Şöyle zikzak kuralından şu dışarıdakilerin toplamı şu içeridekilerin toplamına eşit olacaktır. Y artı A eşittir X artı Z artı B'ye. Tamam. Gelin birazcık iç içe olmuş kuralları çözelim. Buna bir diyeyim. Birincisi için. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Tamam. Yapalım. yüz yirmi. Şimdi şurada iç içe geçmiş bir tane M kuralı görüyorum. Şimdi şöyle bir M kuralım var. Bir de şöyle bir M kuralım var. Yapalım. M kuralında kural neydi? Şuradaki açılar şunu ikisinin toplamı buna eşit olmasıydı. Şimdi şuraya diyelim ki A diyelim, A A, buraya da B B. Neden açıortaylık koymuşlar? Yani o açıyı iki eş parçaya bölmüş. Neydi? A artı A iki A artı B artı B iki B. M kuralından yüz yirmi dereceye eşitmiş bu. İki parantezini alalım. A artı B eşittir yüz yirmi derece. A artı B her iki tarafı da ikiye bölersem altmış derece gelir. A artı B neymiş? altmış dereceymiş. Gelelim birinci M kuralını çözdük. İkinci M kuralına. Geldim. Ne diyor? O zaman da şöyle diyeceğim. A artı B bana x'i verecek. Neymiş? A artı B bana x'i verecekmiş. Ben A artı B'yi ne bulmuştum? altmış derece bulmuştum. altmış eşittir x olacakmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Bu da videomuzun son sorusu. Şöyle demiş ki bana x'i soruyor. Aslında burada roket ucu gibi de görebilirsiniz ama roket ucu değil. E, M kuralı var. Şöyle yapacağız. elliyi buraya tamam bütünledim. Ne oldu? yüz otuz derece. Bütünlerken ne yapıyordum? yüz seksen derece eksi elli derece ne yapar? yüz otuz derece. O zaman burası yüz otuz. Bu da yine aynı doğrultuda olduğu için ne olacak? Burası da yüz seksene bütünlenecek. O zaman burası da elli olacak. Gördüğünüz gibi bu iki açı birbirine eşit oluyor. Tamam. Aynı mantıktan buradan ilerliyorum. yüz seksen derece eksi yetmiş derece eşittir ne yapar? yüz on derece.
Tamam. E, aynı mantıktan aynı doğrultuda olduğu için burası da ne olacak? yetmiş derece. Geldim kuralıma. Gördüğünüz gibi M kuralı. Ne diyeceğim? elli artı elli derece artı yetmiş derece eşittir neye? X'e değil mi? M kuralında böyle değil miydi? X'eydi. elli derece artı yetmiş derece ne yapar? yüz yirmi derece yapar. Bu da ne eşittir? X'e eşittir arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.